Çırpıcı ne yapıyorsun gene?
Vallahi şu bizim Ege kaktüslerimizi diktik ya.
Evet.
Onları suluyoruz abi. Çünkü dikip kaçmak olmuyor.
Oo.
Bunları sulayacaksın böyle yani.
Evet.
Ha, bak böyle.
Tamam. Oo, orada ne var? Direkte bir şeyler var orada.
Direkt, ha, direğe de şey koyduk ya, bizim Adnancığım domates yapmış. E, taktığı askı kırılınca ağaç getirdi bunları bana. E kardeşim benim ağaç askım yok ki. Biz de şeyi keşfettik. E, devletimizin elektrik direğini keşfettik.
Oo.
Hem güzel bir süs oldu küçücüğe, Akyazı küçücüğe. Hem de anladın mı domatesimiz olacak. Ha, hiç yok muydu? Vardı. Ama bu da böyle yola karşı bir güzellik olsun dedik. Elektrik direğinde çeri domates.
Oo.
Yani hep Japonya'da, Çin'de, Kore'de mi olacak? Bizim Akyazı küçücekte de olsun ne olur? Fena mı olur yani? Ha, ama bak arkadaşlar bunları buraya koyduk ama benim malım değil yani. Bunu böyle camiye falan geçerken bir litrelik şaşalla geçin de ara sıra su koyun yani. Su koyun, domates görünce de yiyin yani. Biz bunu satmak için yapmadık. Halka yaptık.
Oo.
Göz, göz güzelliği olsun. Ne diyorlar ona?
E orada ateş yanıyor.
Ate, ateşi de yaktık. Her şeyimiz tamam abi. Küçücük şey ya, turizm merkezi olacak ya Allah'ın izniyle. Gayret ediyoruz. Muhtarımın da destekleri olacak inşallah bana. Kapatın lan yeter. Bak.